Demokrat, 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 demokrat. Güçlü Türkiye için, mutlu Türkiye için, demokrat bir yaşam için. Ay yıldız parlayacak, kıratı şahlanacak, Türkiye kazanacak. Güçlü Türkiye için, mutlu Türkiye için, demokrat bir yaşam için. Ay yıldız parlayacak, kıratı şahlanacak, Türkiye kazanacak. Haydi Türkiye'm, tam zamanıdır, şimdi kırat şahlanmalıdır. Amacımız birlik, barış içinde, inatla yükseğe bakmaktır. Halkı sefalete mahkum edenler, korkmadan hesap sormaktır. Güçlü Türkiye için, mutlu Türkiye için, demokrat bir yaşam için. Ay yıldız parlayacak, kıratı şahlanacak, Türkiye kazanacak. Güçlü Türkiye için, mutlu Türkiye için, demokrat bir yaşam için. Ay yıldız parlayacak, kıratı şahlanacak, Türkiye kazanacak. Haklı bir davanın takipçisiyiz. Gelen gücüz biz istikbaliz. Rüşvetten, haksızlıktan, yolsuzluklardan kurtuluşun çaresi biziz. Yaraları saran sevgi eliyiz. Büyük Türkiye'nin sesiyiz. Güçlü Türkiye için, mutlu Türkiye için, Bir yaşam için. Ay yıldız parlayacak, kıratı şahlanacak, Türkiye kazanacak. Güçlü Türkiye için, mutlu Türkiye için, demokrat bir yaşam için. Ay yıldız parlayacak, kıratı şahlanacak, Türkiye kazanacak. Demokrat, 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 demokrat. Güçlü Türkiye için, mutlu Türkiye için, demokrat bir yaşam için. Ay yıldız parlayacak, kıratı şahlanacak, Türkiye kazanacak. Güçlü Türkiye için, mutlu Türkiye için, demokrat bir yaşam için. Ay yıldız parlayacak, kıratı şahlanacak, Türkiye kazanacak. Demokrat.
Sayın Kasabalılar, sevgili kardeşlerim, abilerim, cümleten hoş geldiniz. Benim sizlerle beraber Kiledere'yi istediği şekilde, yani güzel bir yaşam şekli vermek arzusuyla İstanbul'dan kalkıp Kiledere'ye geldim. Kiledere'nin öncelikle kanalizasyon ve içme suyu. Öncelik bunlara veriyorum. Arkasından mezarlığımız, fırınımız, düğün salonumuz, lise okulumuz. Niğde gibi yerde okuyan çocuklarımız yurt bulamıyorlar. Bilmiyorum, bunun sıkıntısını yaşayan arkadaşlarım var içinizde. Ama ben kendim bizzat gördüm. Kendim yurt bulmak için kendim bile çaba gösterdim. Uğraş çabası. Kiledere'nin mezarlığına gidiyorum. Benim ecdadım burada yatıyor. Babamın haricinde. Ama benim vicdanım sızlıyor. Sizler bilmiyorum. Nasıl bir düşünceniz var? Ben bu mezarlığı önce asfalt, sonra ağaçlandırma, çiçeklendirme, üç tane bir tarafa çeşme, üç tane bir tarafa çeşme, herkes Kabrine suyu 5 metre, 10 metre taşıyarak döksün. Ve tertemiz bir tane bekçi görevli bırakacağım. Tepemizin üzerini bilmiyorum, ben şahsi düşüncelerim. Kamalya açıp havuz bırakıp yapıp içinde balıklar ördek. Olay. Ben yaşın üstündeki abilerime bir kahve, belediyeye ait, çayı yine bize ait. Yine gazeteler gelecek, 10 tane neyse 20 tane bütün gazete dünyada, Türkiye'de olup bitenleri gazetede okuyup çayını içip akşam evine çekip gidecekler. Ben arkadaşlarım, ben bir dilekçe yazdım, istifa ettim geldim. Beni ikinci bir dilekçe yazdırmaya lütfetmeyin. Kiledere'nin bir 5 senesi daha 20 sene geri gitmek demektir. Yani lütfen hep beraber bu Kiledere'yi kaldıralım. Bu kokulardan, bu görüntülerden arındıralım. Halkımıza, bizlere layık olan bir yaşamı sizlere sunalım. Hepinizi öpüyorum. Teşekkür ediyorum.
Hiçbir korkumuz yok. Hizmete biz hazırız. Hizmet etmeye hazırız. Muhalefette kaldığımız süreler içerisinde yapılan ya da yapılmayan bütün hizmetleri biz biliyoruz. Yapılmayanların yapacağımız olarak ilerideki günlerde karşınıza gelerek bu hizmetleri gerçekleştirmek için gerekli çalışmaları yapacağız. Allah izin verirse yapılacak 30 Mart seçimlerinin Niğde'mize, ülkemize ve Kiledere halkımıza hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan diler. Bugünkü yapacağımız Kiledere kasabamızın seçim irtibat bürosunun Kiledere halkına hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan diler. Hepinize saygılar, sevgiler sunarım.
Evet, benim unuttuğum bir tek şey var. Onu da zat halinize lütfedeyim. Şimdi Kiledere kasabası bir festival yok. Arkadaşlar, başka bir yerin, Azatlı'nın, işte efendim Ihlara'nın festivalinden oynuyoruz.
Ben burayı orman yapıp da örneğin bizde patates ya da fasulye ya da kabak. Neden bunların bir festivali olmasın? Ben bunları faaliyete geçirip genel gazete, yerel gazete, televizyon, vali, kaymakam, milletvekili hepsini davet edip kendi festivalimiz güzel bir yaşam vermek kaydıyla sizlerin hepinizin yardımını bekliyorum. Sizlerin hepinizi seviyorum, öpüyorum.
Beklerim yani Ahmet. Hakikaten geldiğin zaman.
Ben sözü başkanıma bırakıyorum. Ahmet Başkanım.
Değerli Kiledere kasabası halkımız, öncelikle hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Ben Demokrat Parti Niğde Merkez İlçe Başkanı Ahmet Öksüzoğlu. Genel Başkanımız Gültekin Uysal'ın size Kiledere kasabası halkımıza selam ve saygılarını iletiyorum. İnşallah 10-15 gün içerisinde Niğde programı gerçekleşecek. Kiledere kasabasına da özellikle getireceğiz. Biraz önce başkanımın da ifade ettiği gibi bir ambulans değil, diğer projeler hakkında da genel başkanımızın size hitap olacak inşallah. O konuları genel başkanıma bırakacağım. Mart ayı içerisinde yapılacak olan belediye başkanlığı seçiminin Kiledere halkımıza inşallah hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan da niyaz ediyorum. Biraz önce belediye başkan adayımız Hüdaverdi Bulat'ın projelerini bahsetti, anlattı sizlere. Bundan da ben birkaç kelime etmek istiyorum. Bu projeler hayal değil arkadaşlar. Belediye başkanlığı çalışma müessesesidir. Bu işin başına geçecek, bu işi gerçekleştirecek değerli abimize cani gönülden inanıyoruz. Bu projeler bundan sonra belediye başkanı olduğunda hayata nasıl geçer? Projenizi yapacaksınız. Bu projelere karşılık Dünya Bankası'ndan olur alırsınız. Her şeyi devletten artık beklemeyeceğiz. Belediyeler çalışma müessesesidir. Ne kadar proje üretirsen o kadar karşılığını İller Bankası'ndan ve Dünya Bankası'ndan alırsın. Yani buradaki biraz önce bahsettiği projeleri kitapçık halinde bastırmış. Özellikle Evinizde, iş yerinizde bu projeyi okuyun. Çok güzel projeler var. Hayata geçecek gerçekten projeler var. Kiledere kasabamız Demokrat Partimizin döneminde hizmet alan rahmetli Doğan Baran'ı da buradan rahmetle, şükranla yad ediyorum. Allah rahmet eylesin. Sağlık ocağından, diğer hizmetlerden 3 dönem burada biz belediyede hizmet verdik arkadaşlar. Bugün belki iktidarda değiliz ama iktidara yürüyoruz. Bunu net olarak bilmenizi temenni ediyorum, istiyorum. Çünkü 30 Mart'ta sonra yapılacak, 30 Mart'ta yapılacak seçimlerden sonra Türkiye'nin gündemi inanın değişecek. Bugün iktidar yolsuzluk, rüşvet ve diğer işlerin dışında baktığı hiçbir şey yok. Geçmişteki yapılan hizmetleri de hiç tanımıyorlar. Kabul de etmiyorlar. Bugün Demokrat Parti iktidarında Niğde'mize gelen, merkez ilçeye gelen, Niğde iline gelen hizmetler hepinizin malumu. Polis Meslek Yüksekokulu'nu bizim dönemimizde yaptık. Niğde Üniversitesi'ni biz getirdik. Çocuk Hastanesi, Doğum Evi, Bor Fizik Tedavi Rehabilitasyon Hastanesi arkadaşlar. Bunlar bizim Demokrat Parti'nin iktidarı döneminde yapılan hizmetler. Bugün Kiledere inanın belli bir dönemde gelmemiştim. İnanın içler acısı yani, bilmiyorum, bir köy havasında bunu değiştirmek sizin elinizde arkadaşlar. Ve belediye başkanının mutlak surette Kiledere'de bayağı işi var. Bayağı işi var. Allah yardımcısı olsun. Bu belediye başkanlığı arkadaşlar hizmet yeridir. Çalışma yeridir. Daha doğrusu yan gelip yatma yeri değildir. Ne kadar projem varsa projeye bakalım arkadaşlar. Bu önemli olan proje. Bu projeyi Hüdaverdi Başkanımın hayata geçireceğinden canı gönülden inanıyoruz, destekliyoruz. Ve bu yapacağı bu hizmetlerden dolayı ürettiği bu projeler bununla ilgili bütün fizibilite işlemlerini yapacak. Niğde'de de ekibimiz var, Ankara'da da ekibimiz var. Bunları hayal görmeyin. Değerli Kiledereli hemşerilerim, yapılacak belediye başkanlığı seçiminde Kiledere'de yine Kırat'ın altına evet mührünü basarak Hüdaverdi Bulat abimizi belediye başkanlığını seçmenizi canı gönülden diliyorum ve temenni ediyorum.
Niğde Merkez dahilinde İl Genel Meclis üyeliğinde adaylığımız var. İl Genel Meclis üyeliği adaylığı da benim birinci sırada aday olarak huzurlarınıza çıktık. Allah yardımcımız olsun. İl Genel'de Demokrat Parti olarak iddialıyız. Geçmişteki yaptığımız hizmetler geleceğimizin de teminatı olup desteklerinizi bekliyoruz. Hiçbir korkumuz yok. Hizmete biz hazırız. Hizmet etmeye hazırız. Muhalefette kaldığımız süreler içerisinde yapılan ya da yapılmayan bütün hizmetleri biz biliyoruz. Yapılmayanların yapacağımız olarak ilerideki günlerde karşınıza gelerek bu hizmetleri gerçekleştirmek için gerekli çalışmaları yapacağız. Allah izin verirse yapılacak 30 Mart seçimlerinin Niğde'mize, ülkemize ve Kiledere halkımıza hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan diler. Bugünkü yapacağımız Kiledere kasabamızın seçim irtibat bürosunun Kiledere halkına hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan diler. Hepinize saygılar, sevgiler sunarım.
Evet, benim unuttuğum bir tek şey var. Onu da zat halinize lütfedeyim. Şimdi Kiledere kasabası bir festival yok. Arkadaşlar, başka bir yerin, Azatlı'nın, işte efendim Ihlara'nın festivalini oynuyoruz. Ben burayı orman yapıp da örneğin bizde patates ya da fasulye ya da kabak. Neden bunların bir festivali olmasın? Ben bunları faaliyete geçirip genel gazete, yerel gazete, televizyon, vali, kaymakam, milletvekili hepsini davet edip kendi festivalimizi